Sırası değil mi? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Merhaba, iyi akşamlar.
Öncelikle teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş maçla ilgili değerlendirmesini yapacak. Ardından sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Buyurun hocam.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Kısa bir dönem içerisinde takımla birlikte olduk. Trabzonspor'un iki maçta iki puanı vardı. Şimdi üç maçta üç puan oldu. İlk defa gol attık, ilk defa gol yedik. Ee, biz üçüncü, üçüncü maç oynadık. Takımların bazıları beşinci maçını oynadı. Ligde tek, tek rakamlı, yani on dokuz takım olunca ligin de seyrinde bir dalgalanma, tehir maçlara girince yani görüntü olarak iyi bir görüntüde değiliz. Zaten zor bir dönemde olduğumuzu söylüyoruz. Ama bu zorlukları aşacak bir durumumuz olduğunu da söyledik. Bugün de oyuncular bize o konuda umut verdi. Onun dışında futbol yorumunu da fazla yapmayı doğru bulmuyorum. Çünkü bizim tarafımızda sadece tek taraflı bir maç oldu. İyi başladık. Yani düşündüğümüz ön baskıları, çıkışları, oyuna hakim olmayı düşünürken beklenmeyen şekilde, talihsiz bir şekilde e, ben şimdi izledim. Rakip de hızını kesince topa vurduktan sonra kayıp arkasında bastırınca kırmızı kart gördü. Visca en iyi oyuncumuzdan bir tane e, takımda tecrübeli bir oyuncu. E, ondan sonraki bölümde ne konuşursak haklı çıkamam çünkü topa sahip olma, e, hücumda pozisyon bulma, gol bulma, işte atak geliştirme. Savaştık. Bütün oyuncular elinden geleni gayreti gösterdi. E, on kişi kaldık ama on ikinci adam dediğimiz taraftar devreye girdi. Onların desteğiyle takım e, direncini daha fazla koydu oyun başından beri. O duyguyu birlikte yaşadık. Bu bizim umut ışığımız olacak. Zaten o düşüncenin olacağını görüyordum. E, ama futbol adına e, futbol değerlerini konuşmaya kalkarsak sadece savunmada kalırken savaşçı ruhumuz var. Ama orada da pozisyon verirken, araya kaçırırken yediğimiz golde ve benzer pozisyonda pozisyonlar verdik. Orada da Uğurcan devreye girdi. Defansımız, orta sahamız savaştı. İki kanattaki oyuncuları kapatmak için e, açıklarımızın olağanüstü çalışması gerekiyordu. Onlarda da değişiklik yapmak zorunda kaldık. Simon Banza ilk maçına rağmen çok uyumlu, olumluydu. Hiçbir olumsuzluğu yoktu yani. Hani işte yeni geldi, acemidir falan diyecek bir şeyimiz yok. Ee, sadece açıklarımızın ikinci yarıda özellikle Ee, ilk yarıdakiler daha farklı. İkinci yarıda dripling yapıp hem savunmaya girer hem top taşıyabilir diye düşündüğümde o beklediğimin altında oldu. E, Forvet'te de oynayan e, Simon Banza da ortaya çekip o iki açıyı kullanmak istedik. Daha fazla çıkabilseydik iyi olacaktı. Bunu da konuşacağız. Çünkü on kişi de kalsanız daha fazla ileride oynamak gerekiyor. Bu tip maçlar e, oluyor. O eksiğin dışında oyunculara diyecek bir şeyim yok. Çünkü e, uzun süre oynadık on kişi. Bizim için de Beşiktaş için de kayıp iki puan ama bizim için daha önemli. Çünkü biz üç puana ihtiyacımız olan bir dönemdeyiz ve henüz üç puanla tanışmadık. Ve şimdi Perşembe günü maçı bekleyeceğiz.
Soruları sormadan önce kendinizi tanıtmanızı rica ederiz. Buyurun.
Ben tanıtayım seni.
Ekol T V Sezgin Gelmez. Hocam hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk hocam. Hocam bir süre futbolu dışarıdan takip ettiniz. Şimdi bugün içindeydiniz. Hakemi sormak istiyorum hocam. Dışarıdan baktığınız hakemler, Türk hakemliği ve bugün saha içinde izlediğiniz Türk hakemliği nasıldı? Bugün maç sonu görüşlerinde hem Beşiktaş hem Trabzonspor cephesinin hakeme tepkisi vardı. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben, ben o zaman bir şey söylemiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben hala dışarıdan bakmaya devam ediyorum. Hakemlere başarılar diliyorum. Allah yollarını açık etsin. İnşallah düzgün güzel maç yönetirler. İlk geldiğim gün bu konulara girersem zaten <laughs> mimlenmişiz, boş ver. Sağ ol, teşekkür ederim.
Turgay Bey'e verebilir miyiz? Tamam, değişti.
Herhalde hep buna takıldınız. Demek ki gündemde ilk birinci madde maçtan sonra bu konuşulacak.
Tamam. Hemen arkaya verebiliriz. Arkaya verebiliriz.
Siz konuşun, ben konuşmayayım ya.
Maçkolik Enes Güntekin. Hocam öncelikle Trabzonspor'a geri dönüşünüz ve bugün on kişi kalmanıza rağmen kazandığınız puanı kutlarım. Benim sorum takımlarınızın duran top etkinlikleri konusunda olacak. Tam sezonu tamamlamış olduğunuz iki bin on dört iki bin on beş Bursa'sında beşinci, iki bin on beşten itibaren ise Beşiktaş'ta ligde ikinci, üçüncü ve son iki sezonunuzda da ligin en çok duran top golü atan takımı olarak bitirdiniz. Hatta daha önceden de kariyerinizin başında Aston Villa'ya dahi bir duran top golünüz var. Oyunun kısa sekansları olsa dahi
İki tane aslında, evet. İki tane.
Oyunun kısa sekansları olsa dahi bugün de skoru duran toptan buldunuz ve puan almanızı sağladı. Bu durum özel bir durum ve bunu neye bağlıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Bütün durumlar çalışmaya bağlı. Ee, bizim için önemli zaten. Ee, daha önceden de bu sene değil ama geçen sene de Trabzonspor e, Hem hücumda hem defansta duran topta başarılıydı. Bu sene duran topta savunmada vurduruyor. Ben aslında geldiğimde bütün her şeyi değiştirmek istemedim. Çünkü alışkanlıklar var. Yattığı yer olsun, çalışmalar olsun, bazı düzenler. Yani böyle radikal değişiklik yaparsak iyice kaybederiz diye alan savunmasını ben fazla yapmam ama ilk defa burada yapılmış olanı devam ettirdik. Ee, bazen vurdurduk ama daha önce de, de vurdurduk ama bu konuda başarılıysa devam ederiz, değilse değiştiririz. Onun için hem takımı hem e, oyuncuları hem bu tip duran topları, oyun felsefemizi biraz bunu yaşayacağız. O yüzden zor dönem diyoruz. Yani bir çizgi yakalama durumunda değiliz. Geriden de başlıyoruz. E, burada da sabırsızlık var. Onun için işimizin zor döneminde. Ama e, günümüz futbolunda e, duran top çok önemli. Zannediyorum dünkü maçta ve evvelki maçta bile yine duran toplarla yani e, oyun açılabiliyor. Bizim de öyle silahlarımız olduğunu düşünüyorum. Hem kafaya çıkacak oyuncularımız var hem de topu kullanacak iyi oyuncularımız var. Umarım ki devamı gelir. E, çünkü kendi sahamızda oynadığımız birçok maçlarda kapanan takımlara bu silahımızı da kullanabiliriz. Hücumda kenar ortaları da şutu da kullanırız. Çalışacağız yani bizim silahımız o olacak. Bütün e, pozisyonlardan gol aramaya çalışacağız.
Barış Yurduseven, T R T Spor. Ee, hocam hiç şüphesiz bu maçı e, kırmızı kartsız değerlendiremeyiz ama e, ben şu tarafını sormak istiyorum. E, gördüğünüz kadro, oyuncu kadrosu, sahadaki e, Trabzonspor'u siz tabii çok iyi biliyorsunuz. Neredeyse kendisisiniz oyuncu olarak, hoca olarak. E, Trabzonspor'un oyun sistemine ne kadar uygun bir kadro ve e, çalışma imkanı bulduğunuz kadarıyla nasıl değerlendiriyorsunuz e, oyuncu kadrosunu?
Şimdi tabii olumlu olumsuz tarafları var. Bugün şimdi e, bir hazırlık maçı yapma şansı yok. Çift kale yapma şansı yok. Yeni geldik. Bugün maç vardı. Perşembe maç var. Pazartesi maç var. İşte çalıştırarak görmeye çalışıyorsun. Görmediklerimiz var antrenmanda. Yani daha çok çalışma üzerine değil de konuşma, anlatma, gösterme ve genel felsefeyi işleme konusunda vardı. Zaman zaman taktik çalışmaları yaptık tabii sık sık ama öyle bir durumdayız ki fizik, teknik, taktik, mental, e, bunu baktığınız zaman daha önceki oyun, rakiplere göre oyun, bunların iki üç günde verilmesi mümkün değil ama bir şey var bugün. Herkes geldiğimden beri onu görüyorum. Herkes bir şeyler yapmak istiyor. Biz de onların ellerini tutacağız. Yapanlar, Yeteneği ve oyuncu karakteri iyi olanlar ön plana çıkacak, bir kadro oluşacak. Şimdi mesela takımı koyduk, işte oynattık, girenler oldu, çıkanlar oldu. Bugün olumsuz dediğimiz birkaç gün sonra değişik olabilir. Bu kadronun oturana kadar sıkıntısı olacak. Ee, bugün bazen sonda da değişiklik yaptığımız değişiklikleri normalde yapmayacağımız şeyleri yaptık. Oyun öyle gerektirdi bize göre. Böyle bir arayışlarımız, bunda oyuncu etkilenecek, üzülecek. E ben de üzüleceğim çünkü iyi oynayan oyuncu çıkarmam yani. Buradaki amacımız hepimizi Trabzonspor'u daha yukarı çıkarabilmek. Taraftarlar çevre illerden, şehirden, gurbetten geliyorlar. Sahada bizden fazla kendilerini yoruyorsa biz daha fazla yorulacağız. Bugün o, o konuda bir şey söyleyemem. Ama oyun felsefesi bakımından katılıyorum. Ee, işte ya, e, Perşembe ve e, haftaya olan Antep maçı, yani Kayseri Antep maçları belki futbol adına biraz daha ne yapacağımızı göreceğiz karşılıklı. İnşallah yine on kişi kalmazsak. Ee, ama bu arada da ondan sonra zamanımız olacak. Çünkü birlikte çalışıp e, bazı mevkilerde fazlalıklarımız var, onu söylüyoruz. Onları da değerlendireceğiz. Ee, eksik olan yerleri değiştireceğiz. Ama takımımızın iskeletini de bulacağız. Yani o konuda bir endişemiz yok. Hiçbir oyuncuyu dışlamadan herkes takım için çalışacak. Bugün olanlar oynayan da olabilir, oynamayan da oyuncu. Devre arasından sonra bir kadro yaptığımızda kendisini oynama şansı bulmayan veya çok oynadığını düşünüp Trabzonspor'da ayrılmak isteyen olursa o zaman onlar giderler. Biz bir kadroyla devam ediyoruz. Çünkü hepimiz gelip gidiyoruz. Trabzonspor devamlı burada. Yani hocası, oyuncusu değişikliği niye yapıyoruz? Daha iyi bir Trabzonspor. Daha bunun üstünde olmak durumundayız. Bunu söyleyeyim yani. Yüzde yüz olacağız.
Salih Bey arkadan.
Salih Yiğit Taka. E, hocam takımın belirli bir dakikadan sonra oyundan düştüğünü ve yorulduğunu gözlemledik. E, sizce bu durum on kişi kalmakla mı alakalıydı yoksa fiziksel olarak bir eksik olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Genelde savaşıldı oyunda tabii kabul etmek lazım. Git gel de olmadı. Yani bir bakımda rahatlık da oldu. Yani gidip geri gelip yorulacağına hep orada kaldık. <laughs> Geride kaldık ama e, şimdi değerlendirmeyi farklı yapmak lazım. Belki fazla daha fazla mücadele. Yani normalde her oyuncu on kilometre koşsa on bir oyuncu yüz on kilometre yapar. E bir oyuncu yoksa zaten yüze iniyorsun. Yani normal koşu mesafesi olarak. Dolayısıyla rakip senden fazla koşar. Bir de rakibin özellikle hücumdaki oyuncuların teknik becerileri ve hız ve hareketlenmeleri iyi. Ona da cevap vermeniz gerekiyor. E bir de e, eksiklikten kaynaklanan e, oyundaki bir moral değerleri. Onun için bugünkü fiziği bu maç için normal kabul ediyorum. Ölçüde almıyorum yani ben şu anda. Ben savaştılar. Hepsine teşekkür ediyorum. E, ama sadece durduğumuz yerde daha az pozisyon belki. Kanatlarda Kenan'lara bir şey demiyorum. Orada hatalar vardı ama ortada iyiydiler. Göbekte de iyiydik ama yine de araya atılan toplarda işte birkaç tane pozisyonu da Uğurcan kurtardı. Onu da vermemek gerekiyor. Çünkü biz büyük takımız, büyük oyuncularımız var.
Sadi Bey.
Sadi Karakaş, Taka Gazetesi. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hocam maçın on üçüncü dakikadan, dakikasından sonra yüksek karakter gösteren oyuncu topluluğu vardı. Tabii siz geleli bir hafta oldu. dokuz on gün oldu. Oyun motivasyonu ile ilgili bu yüksek karaktere yansıyan e, değişik planlarınız mı oldu? Çünkü fiziksel olarak takımın hali ortada. Yani geçmiş e, hazırlık kampını siz geçirmediniz. beş hafta, e, ligler beş hafta oldu. üç maç oynandı ama e, son bir hafta içerisindeki gösterdiğiniz sizin motivasyonunuzdan sahada örnekler gördünüz mü?
Şimdi e, daha öncesinde ki geçmişinde Trabzonspor uzun yıllar sonra şampiyon olmuş, çok da başarılı olmuş. Yönetimler, hocalar, oyuncular hepsi emeğine sağlık, çok katkı yaptılar. Ama son senedir taraftarın da beklediği bazı hayal kırıklıkları olabilir. Bu her başarılı takımın başarı sonrası değişiminde bunlar yaşanıyor. Yani biz de gördük. Diğer takımlar da görüyor. Yani bir sene, iki sene içerisinde bakıyorsun hava değişebiliyor. Bunu tek kişiye, tek sebebe bağlamak değil ama e, Trabzonspor'un şu andaki fiziksel, teknik, taktik, moral değerlerinde bir sıkıntı olmasa zaten ben gelmeme gerek kalmayacaktı. Çünkü öyle bir sıkıntı yaratıldığı için veya o, öyle bir sıkıntı ortaya çıktığı için hoca değişikliği oldu. Şimdi Abdullah Hoca da çok şampiyon olmuş, her şeyi biliyor. Çok da başarılı, uyum da sağlamış. Artık e, kendi adına e, takım, hoca, yönetim, taraftar neyse bir hava kaybolunca, güven kaybolunca bunu yıkmak lazım. Birinci görevimiz zaten o. Yani orada bir sıkıntı yok. Hiçbir şeyi değişik söylemeye gerek yok. Neyse onu konuştuk. Yani oyuncuların mesleği bu. Yani alacağımız bugünkü sonuç e, kaybederdik, kaybedebilirdik. Beraber kaldık, kazanabilirdik. Bunlar işin sonucu. Biz işimizi iyi yapmalıyız. Bunu geldiğimizden beri işliyoruz. Yine söylüyorum. Bu maç bittiği zaman eksiğimiz varsa onu konuşacağız. Ve bugünden itibaren artık Perşembe günü maça hazırlanacağız. Çok iyi oynayıp da puan kaybedebiliriz. Kötü oynayıp kazanabiliriz. Biz doğrulardan ve güzel futboldan vazgeçmişsek çünkü gelen taraftar da onu görecek önce. Yani doğru ve güzel futbol sonuçla bütünleştiği zaman düşün ki bugünkü o gayret tek yönlü bir gayret yetmedi. Yetmez çünkü kalite, yetenek, e, farkındalık, yaratıcılık bunlar öne çıkmalıydı ve sonuca yansırsa, yansırsa bile, biz yensek bile bu eksikliğimiz var. on kişiye rağmen e, daha iyi oynamamız gerekiyordu. Bunu söyleyeceğiz ama bu onların da niyetlerinin iyi olduğuna şüphe ettiğimiz için değil. Öyle bir takımız yani büyük takımlar on kişi de kalsa daha iyi oynamalı. E, bunda yorgunluk, fiziksel hepsini gidereceğimizi düşünüyorum. Onun için kısa zamandaki ne yapacağımız, yani düşün ki e, Kayseri maçını oynayacağız. Farklı konumda oynayacağımızı düşünüyoruz. İki taraflı olabilir. Biz daha fazla hücum edebiliriz.
Belki rakip de çok iyi çıkışlar yapacak. Orada daha iyi değerlendiririz takımı. Bugün sadece savunmada kalan bir takım olarak hücuma çıkmada sıkıntı yaşadık ve geriye çok yaslanmak durumunda kaldık. Çünkü Beşiktaş boşluk bulsaydı daha fazla pozisyon. Yine de buldu da yani savunmada. O da bizim e, aralarda, aralara atılan toplarda ve kenardan gelen ortalarda kenar oyuncularımızın da öndekilerin daha yardım etmesi gerekiyor ama yoruldular. Yani mazeretlerini kabul ediyorum ama veriler bize umutsuz gelir bu şekilde.